Hanımefendiler, beyefendiler, Palworld'a hoş geldiniz. Ben Emre. Beyler buradaki alanı açmaya devam ediyoruz. Şöyle haritadan da göstereyim. Şu kısmı şöyle ufaktan bir açacağız abi. Sağa sola doğru gitme şansım var. Bayağı bir alan var çünkü. Ne var ne yok diye hem bir de şunu göstereyim. Saldırı tüfeğimiz de var abi artık ama <laughs> maalesef 23 tane kurşunu var. O yüzden pek tatmin edici bir şey değil. Ki zaten ufak leveller var. Şöyle benden bayağı düşük leveller var burada. Açıkçası bunlar için mavi top kullanmayı düşünüyorum. İnşallah denk gelir. Bakın zaten tak diye bitiriyorsun ve gelirse de çok memnun olacağım. Buralarda şöyle bir şey var. Çok fazlaca pal olduğu için 10'ar tane koleksiyon yapamadık. Ama ne olursa olsun beyler. 10'ar tane koleksiyon yapmaya çalışacağım da bu ne lan böyle? Ho, cevher bulduk beyler. Hemen haritadan da şöyle bir işaret atayım buraya. Oğlum yerim lan, müthiş bir cevher. Bakar mısınız? Kaç tane var? O aşağıda 2 varmış. Oo, alan bayağı büyük. 8-10 tane var abi burada cevher. Yerim. İyi denk geldi. Burayı da gerekirse base'leriz abi. Şimdi bir saniye bir saniye. Buraya bir pal box belki atılabilir ama burası komple taş. Nerede benim uçan kaçan palım vardı bir tane can kuş. Uçan kuş gel bakayım yavrum. Seninle bir şeyler yaşama vakti geldi. Ya buralarda hiç yakışıklı. Ha, aşağıda bir abi var dolaşıyor. Dur ona doğru ben bir iniş yapayım. Yavrum dur geliyorum. Senin kim olduğunu hiç bilmiyorum ama geliyorum. Bu kim lan? 27 level beyler. Aa, kalabalık. Sen kimsin yavrum? Konuş diyor. Dur ne anlatacak bakayım. Oo, ne anlatıyor be? O ne be? Aa, bir saniye. Biz niye kavga ediyoruz bununla? Oğlum ben neyi kabul ettim? Sen artist misin lan? O bir dakika ateş. Bu benim pala mı ateş ediyor beyler? Öyle bir şey sezdim de daha demin. Bunun palı alır mıyım lan ben elimden? Ne diyorsunuz? Ey yavrum benim be. O zaman şöyle oldu, bir düello kabul ettik. Hastasıyız. Neredesin? Kalk oğlum yerden kalk. Kalk. Kalk bakayım. Hiç çaktırmadan bir düello kabul ettik ama adama vurmadan herif öldü lan. Çık çık ortaya çık şöyle. Açığa çık bakayım. Ha. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Ha. Bu bizim zaferimizin nişanı olsun. Şu tarafta da pallar var. Dündarlar gene burada. Sayın Dündarlar. Ağzınızı kırarım. Ateş etmeyin bana. Alo, sakin. Attığını da vuruyor ha. Ey yavrum benim. Ferrari gibi geçiyor be. Aha dur gel Mossad'a gidelim. Mossad varmış burada. Buna yeşil pal deneyeceğim beyler. Yeşil kutu deneyeceğim.
Cankuş dur. Adamı öldürdün Cankuş. Öldür gitsin ya. Öldür oğlum, senden kıymetli mi? Kral be. Adamsın. Ha şurada böcekler var. Sayın arılar. Bunlar biraz kalabalık gibi yalnız. Fark eder mi? Bir dakika, fark eder gibi duruyor. Oğlum Cankuş müthiş ya. Bakar mısın? Gel hadi gel. Patlama gel gel. Patladı patladı gel. Öldü mü? O ne be? O bunlar daha büyük. Cankuş buradalar. Cankuş adam bana doğru geliyor Cankuş. Adam patlayacak Cankuş. Bu ne terbiyesizlik, patlama çatlama falan. Ben bunu anlam veremiyorum ya. Adam üstüme geliyor. Adam ama gelme yavrum. Yahu patlayamazsın. O iyi, yaklaşmadan öldürürüm ama bizim Cankuş da deli kaçıyor lan. Tam benim adam ha. Deli kaçıyor derken deli kaçmıyor. Yani deli kaçıyor yani. Çok inanılmaz kaçıyor. Pardon beyler. Yine bir kelime oyununa kurban gittik. Uçan kuşum nerede benim? Dur bir oğlum. Hemen şu karşıdaki Lif Mung'u alayım. Lif Punk muydu? Lif Mung muydu? Bir türlü de adını ezberleyemedim ama benim için hayati bir öneme sahip kendileri. Alırım hocam eyvallah. Lif Mung. Herhalde oğlum biliyoruz da konuşuyoruz lan. İngilizcesini söylüyoruz biz. Ne kadar çok arı marı var burada ya. Hiç de sevmedim. Ben bunları hiç sevmedim ya. Birkaç tane aldım zaten bunlardan. Daha başka almadım. Aman ki. Bir dakika neredeyiz biz? Ha iyi güzel. Açmaya devam ediyoruz alanı. Aç abi sal bakayım beni. Burada bir pal gördüm. Ha bak gene burada. Alamıyorum ya. Çok uyuz oluyorum ben bunlara ya. Bu tabanca da gerçekten senin fişini çekerim lan. Yeter atmayın artık yeter. Monkey oğlum burada ben arılarla uğraşıyorum. Sen geliyorsun monkey. Bir şey daha ateş ediyor bize abi. Hayatta kalmaya çalışıyoruz beyler ki hayatta kalmayı başarmışız daha doğrusu. Bunlar da bizim leşler. Tamam oğlum tamam, rahat bırak çocuklarını. Artık ölmüş. Ölmüşüne karışma çocukların ya dur. Gel bakayım yavrum sen şöyle seriden. Ha şu taraf. Bir şey söyleyeyim mi? Buraları gerçekten erken açmak lazım ha. Ya bir tane pal bulup beyler seriden gireceksiniz buralara. Yalnız yavrum buralar biraz karanlık gibi ya. Yoksa bana mı öyle geliyor? Cankuş. Ay dur dur gelme gelme. Ben bineceğim gel. Heh.
Şurada bir yerde bir kule olacakmış. Yok kule şurada. Aha. Abi şu kuleleri nasıl? Ama sanki kuleyi açtığımızda var ya buralar bir şenleniyor ya. Ama benimmiş gibi hissediyorum. Bilmiyorum nasıl bir kafa varsa. Gel bakayım. Aa, monkey. Monkey. Abi monkey alalım ya. Monkey'ler de gelmiyor oğlum. Sarı deneyek ya. O sarı çok fena. Sarı topun bayağı var. Monkey. Ulan monkey. Monkey'nin öteki nerede? İki taneydi monkey'ler. İki tane değiller miydi? Aa, ne kadar çok bunlardan var lan. Mossad mıydı? Neydi bunlar? Can kuşu veriyorum. Selamun aleyküm. İlgilen can kuş. Bak bak adama var ya. Oo, tek attı lan. Oha 28 level'e tek attık beyler. Ha, bunu beklemiyordum ha. Bu benim için de sürpriz oldu vallahi. O zaman Cankuş gel madem teki bizi tatmin etmedi. Gel yavrum. Şöyle bir 65-70 tane toparlayalım tam. Böyle girelim abi ortama. Ortama giriş şeklimizi gösterelim. Dur. Hangisi? Hangisi? Ben de bakayım. Ha. Kral bu mu? Geldim. Kafaya. Kafaya kafaya. Oğlum bize hiçbiri dayanmıyor. Yalnız XP geliyor değil mi? Geliyor ya. Ben oradayım ya beyler. XP, ben XP'nin derdindeyim. Yoksa ölmüş kalmış vallahi hiç umurumda değil. Gel gel buradalar gel Cankuş. Cankuş bir ufak sen vur bakayım şuna. Tamam şimdi gel sen. Sen abartıyorsun ya. Sen çok vuruyorsun oğlum. Bunu ben tek alırım. Bunun burnunu ateş edeceksiniz beyler. Burnu galiba zayıf noktası. Bakar mısın? Dur gitme dur dur tamam dur. Şimdi stop. Kaçma dur lan. Bir şekil şükül yapıyor ya manyağa bak. Son bir tane atarım alırım. Bak lütfen. Zaten sayılı kürem var oğlum vallahi billahi. Tamam bir tane daha. Daha da atmam bak. Buna gel artık. Buna gel. Ayıp ediyorsun ha buna gel. Beyler bunu öldüreyim mi ben? Bir tane daha atıyorum. O da bana taş atıyor. Gelmeyecek galiba. Ne diyorsun? Kırmızı atacağım lan buna son. Son kırmızı atıp geldi geldi gelmedi. Öldürüyorum ben bunu. Kaçma kaçma. Kaç, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun Chico? Nanik yapıyor lan. %71. Bunda da gelmiyorsa öldü bu beyler, ben size söyleyeyim bak. Tamam bunu ama sağda solda söylemeyin. Adam 28 level anca aldık kırmızı kutuyla ya, böyle bir şey yok. Neyse fişini çektim yine de. Hastasıyız. Ha, burayı bu şekilde açmış olduk. O zaman sağa doğru gidersem biraz daha bir yer var orada. Orayı da açabilirim. Nerede benim yavru ceylanım?
Hadi gidelim. Önümüzde bir dağ mı var? Yo, dağ yok abi. Ha, ormanmış. Okey okey okey, orman. Ormansa iyi. Ormansa pal vardır. Birkaç da malzeme vardır diye düşünüyorum. Aha. Allah, gel gel gel. Boss bulduk beyler. Aha burada. Oo, burada çok şey var. Sal kendini. Aferin. Şu an çakılıyoruz ve ittifak kaybediyoruz. Mayday. Sayın Mayday. Hastasıyız. Muhafızın mühurlu diyar. Muhurlu. Dur anam, şurayı açayım öyle geleyim. Biliyorsunuz beyler, bizim standardımız ya. Her bölüm bir boss avlıyoruz. Bunu avlayamayabiliriz ama öldürürüz en azından. Rahat alırız bunu. 38'miş lan. Çok da rahat olmayacak gibi. Rahat olsun diye ben evladımı salıyorum. Gerekeni yapacaktır kendisi. Bak arkaya attım hemen. Nasıl? Benim pompalı tüfeğimde kurşun var mı? Kurşunum var mı? Yok. Nice. O zaman tabancayla devam. Dur oğlum, bu tabanca değil ha bununla. Buna kırmızı pal küresi deneyeceğiz beyler. Bizimki bunun fişini çeker ya. Böyle bir şey yok ya. Hop. Sakin ol. Bunu alır mıyız ya? Alabilir miyim lan bunu biz? Dur bakayım sen. Ama yavrum, ama bir tanem, canım, ciğerim. Çok hareket ediyorsunuz siz. Çok hareketlisiniz. Artık bırakacak mı bu beni? Adam bir sarmaşık attı, bizi bitirdi ya. Hop hop, sakin, öyle bir şey yok. Bu silahın da var ya, şarjör mü, ağzını kırarım, ağzını kırarım. Gel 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 gel. Kaçarım ki, kaçarım ki. Kaçarım ki oğlum. Cankuş hadi gözünü seveyim, indir şunu ya. Adam bizi asit yağmuruna tuttu oğlum. Didlo anam. What? Adam öldü. Oğlum Cankuş öldü lan. Cankuş? Ulan bunu beklemiyordum ha. Cankuş'tan ümidimi hiç kesmemiştim ama bu kötü oldu. Suzuki hadi bakayım yavrum bir daha. Oğlum ne vuruyor Suzuki var ya, adam adam, Suzuki adamdır. Öldürelim mi bunu? O bizi öldürecek gibi beyler. Kı kı kı. Tam alacaktım ama vallahi. Ben şimdi yalan yok. Hakkını yemeyelim, alacaktım ama alamadım abi. Attım ama gördünüz, kırmızı pal topunu aldım. Maalesef canı yetmedi. Ölsün lan bana. Benim ondan daha iyi pallarım var. Yalnız Cankuş'u öldürdü ya. Bir modum düştü lan. Cankuş ölecek adam mıydı be? İsmi de Cankuş biliyorsunuz değil mi? Ay canım benim. Neyse beyler, ölenle ölünmez, devam. Ben şimdi onu hayata döndürürüm.
Beyler ufaktan şimdi base'e dönüyoruz. Biliyorum bu bölüm biraz kısa oldu ama kısa tutmak istiyorum zaten. Çok fazla artık aksiyonu bulamıyoruz. Boss buldukça girmeye çalışıyorum. Hep söylüyorum zaten. Bir base'e, hatta base'e gitmeden dur dur. Benim cevher noktama gidelim. Bir cevherimizi alalım abi. Cevheri yaparız. Sayın Cevheri. Nelerimiz var burada? Hemen bakalım. 9 tane alırım hocam. Burada 29 tane. Burada hiç yok. Burada pal gelmiş, pal yağı gelmiş, şu gelmiş. İyi, tamam, güzel. Çocuklar ama çalışın. Çalışın. Bak şurada var, görüyor musunuz? Oraya gidemem ama çünkü çok fazla ağırlık taşıyorum şu an. Ben onu bir bölüm sonu çekerim. Hastasıyız lan. Oğlum bana bakın. Sen ne yapıyorsun? Bazı pallarımızın kafası iyi. Yani uzaktan çalışmaya çalışıyorlar. Ha, halbuki öyle bir sistem yok yani ama olsun, çalışsınlar. Yani çalışsınlar. Yazık, yazık, günah. Bu bölümün de burada sonuna gelmiş olalım. Şuradan ufaktan kaleyi de göstereyim size. Gerçi taş duvarlar ama biraz alt kat aslında taştan demire ya da artık çeliğe çevirebiliriz. Çünkü daha fazla, daha sık ve daha sert geliyorlar abi saldırmaya. O yüzden bir alt katı en azından komple çeliğe çevirebiliriz gibi duruyor duvarlarını falan filan. Bakalım abi, üstesinden gelmeye çalışacağız. Daha fazla hani daha sık değil de hani daha böyle ekstrem olaylar oldukça Palworld'den bölümler gelmeye devam edecek. Bu bölümde bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.